Abdal Musa şu an özellikle bizim Dersim yöresinde, Malatya'da, farklı yerlerde cemlerine girmiş, ritüellerinde var. Bu da hani uzun bir süreçtir hatta. Geçenlerde Arguvan'daydım. Malatya'da, Adıyaman'da birçok yerlere gidip ocak temsilcileri konuştuğumuzda birçok yere de Abdal Musa cemleri yapılıyor. Bu evet nasıl hani ocakların içerisinde bu kadar işlenmiş, gerçekten bunun konuşulması, tartışılması gerektiğine inanmalıdır. Bununla ilgili ben geçen bizim Şükrü Hasan hocama dedim, bununla ilgili bir çalışma yürütürelim dedim. Hatta önümüzdeki dönem özellikle inançlarla ilgili bu evet her inanç birbirinden bazı ögeler almıştır ama Abdal Musa'nın bu kadar özellikle Alevi'nin içine girmesi biraz Kürt Alevilerin içerisinde çok etkin olması araştırılması gerekiyor ama muhtemelen şöyledir ki tabi Abdal Musa'nın batini mahiyetiyle özellikle daha çok toplumsal barışı kendine referans alması münasebetiyle muhtemelendir ki bu kadar kendini işlenmiştir. Evet, bir komutan kendisi, bir askeri figür ama özellikle fakat Gaybi Bey ile yaşadığı o koşullar, o meselesi, diğer meselelerle ilgili buna istinaden tabii ona bir misyon yüklemiş bizim Aleviler. Nedir bu? Görgü cemlerince birçok yerlerde Abdal Musa cemleri yapılır. Burada küs olanlar getirilir pirin huzurunda. Abdal Musa ise ismi verilmiş ama Cem'in ismi. Ama hazırlık aşamasında Görgü Cemi'nden önce bir hafta olur, 2 hafta önce olur. Bir araya getirilir. Küs dargınlar, bir köyün herhangi o mahallenin bir sorunun sıkıntısı var ise orada çözümüne dair bir nasıl söyleyeyim mahkeme gibi algılanabilir. Oradaki bütün problemler dile getirilir. Görgü cemine geçmeden önce bir sıkıntı sorun var ise orada çözülüp ondan sonra Abdal Musa görgü cemlerine geçilir. Daha çok barışa dair, hani oradaki iç meselelerin çözümüne dair Abdal Musa'yı yani yad ettikleri bir cem yapılıyor. Esasında çok da orada Abdal Musa'dan bahsedilmiyor. O köyün problemlerinden, sıkıntılarından, talibin birbiriyle yaşadığı hukuksal sorunlardan, yani manevi yani boyuttaki, yani hukuksal nasıl şu an savcının karşısına gidip kendini ifade edebiliyorsan, Pir Reyber de oradaki bir hakimle bir savcı durumundadır. Bir geliyorlar, oradaki bir sıkıntı sorun varsa kendini savunuyorlar. Evet efendim bir sorunu yapmışsa etmişse gönül rahatlığıyla diyor evet ben bu haksızlığı filan şahsa yaptım. Bu mahiyetle ilgili bir gülbank okunuyor orada da. Abdal Musa da şahit olsun diye birkaç tane kelamlar dillendiriliyor. Bir barış cemi denilebilir. Evet, bir barış cemi diyebilirim. İkrar görgü ceminden verilir. Evet, birbirine bir söz verilebilir, ikrar verilebilir ama onu tasdik ettiği, mühürlendiği yer görgü cemidir. Evet. Aleviliğin hakikati de görgü cemidir. Görgü cemi bazen biliyorum, tabii hocam ikimiz müsait kardeş olalım. Bu sadece bir sözle pirinden böyle gidip onu Gülbank'ını almadan, pirin duasını almadan bu ikrar kesinlikle kabul görmez. Hani en azından biz öyle görüyoruz hocam.
İkrar her şeydir. Yani Aleviliğin hakikatidir. Aleviliğin bendesidir. Yani her bir itikat, inanç kendi örf adetlerini yaşamak için çok mücadele vermiş ama Aleviliği de görgü cemiyle nesnel bir çerçevede görmek gerekiyor. Bu görgü cemlerin içerisinde bazen işte şu an her bir çifte de bir kurban yoktur diyor. Ben Alevi toplumu kadar içinde kurban, adak dileyen başka bir kitlenin olmadığına inananlardanım. Benim hocam bu da özel olsun. Geçen sene benim kızım rahatsızlandı. Bu lenfoma kanserine yakalandı. Çok kötüydü yani evlat gerçekten farklı bir şey. Nerede bir ziyaretgah varsa hepsine adak adadım. Şu an 4 tane de benim adak borcum var. Hani biri Düzgün Baba'ya, Hacı Bektaş'a, Abdal Musa'ya, bir tane de bizim Hasan Baba ziyaretgahına ki birçok da kestim Galip'te de farklı yerlere de. Alevilikte bu var. Yani gerçekten var. Bazen şunu söylüyorlar. Yok Alevilikte kurban yoktur. Evet, Kurban Bayramı ile ilgili şu an günün koşullarında ben de kesinlikle bu kadar hayvanı hani kesme günün koşulu. Ama eskiden köy gibi yerde bir senede bir kere et yemiyorduk. Bir nevi bir kurban kesildiğinde onu pay ettiriyorlardı köylülere kendi aralarında. İhtiyaç sahibi insanlara dağıtılıyordu. Senede bir kere et yemiyorduk ben de. Öyle biz çocukluğumuzda gerçekten bir kurban bayramında biz bazen et görebiliyorduk. Onun dışında bir de kavurma yaparken kış aylarında yemeklerin içerisine koymak için o an bir et görebiliyorduk. Onun dışında köy gibi yerlerde belki o zaman bir sosyolojik bir ihtiyaçtı. Ama şu an günün koşullarında değil. Bunu bu şekilde değerlendirmek lazım ama Alevilikte bu var bu yok demekten daha çok Alevi'nin geçmişte böyle bir koşul var. Evet, yani her bir can da bir görgü cemine girerken bir kurbanını adar yani. Alevilikte kurban dediğim gibi yani ikrarın altına girerken bile kurbanla yani başlanıyor. Evet, bundan kaç sene önce Malatya Pütürge'de o Elazığ Malatya depremi olduğunda bölgede ben de o bölgede insan olduğumdan dolayı görgü cemleri biz dedik bu sene kurban kesmeyelim. Kurban lokmasına topladığımız bütün, hatta biraz daha fazla toplanılsın. O bölgedeki depremzedelere aktaralım. O sene biz elmayla bütün görgü cemlerimizi yaptık. Getirdiğimiz efendim işte meyvelerle, gülbanklarla, işte kömbe diyoruz, börek yaparak hizmetlerimizi yaptık. Bu da bir ölçektir yani. Ama illa o hayvanı kesmek şu bu değil. Ama ben bundan kaç sene önce ilk ikinci, üçüncü sene pirlik makamına oturduğumda dedim ki biz kurbanlarımızı görgü ceminden önce meydana getirtiriz. Ceme getiririz. 3 tane duazda imam okunur. O kurbandan nişana bekleriz. Yani bir İşaret bekleriz hani muhakkak böyle. O herkes onu bekler. İkinci sene ben şey dedim yani bu koçları, 3 koç biz genellikle veya 5 tane de olmak mahiyetiyle yukarı çıkartmayalım. Bundan sonra aşağı dua verilsin. Toplum yanlış anlıyor, farklı kesimlerde geliyor gibi bir söz kurdum. Kendi içimde canlılara da öyle anlattım. O kurbanlar birdenbire çark pervaz diyoruz. Dönmeye tabii değişler, çalınına dönmeye başlar. Birdenbire o cemaatin içerisinde bir yukarı bir aşağı gidip koştur ettiler. Gerçekten ben şey oldum hani dedim hani bazı şeylere, değerlere karışmamak lazım. Onun için hatta dedem de beni ikrar dedem bana biraz eleştirdi yapmıştı. Dede yanlış yapıyorsun gibisinden örf adetlerimiz hani bu şekilde bazı geleneklere karışmayın demişti. Evet, ben orada onu gördüm. Şimdi biz kesinlikle görgü cemimizi kurbanların eğer kesilecekse o günün kim ne söylemiş bizim için bir değeri yok. Önemli olan bizim yol, örf, gelenek, göreneklerimiz, adetlerimiz bize ne söylüyor odur. O anlamda ki ben kurbanın Alevi'nin içerisinde çok büyük bir değer taşıdığına inanıyorum. Kendimde yaşayan biri olarak söylüyorum. Evet, bu zaruri değildir. Yani kesinlikle illa kesecek diye bir kutsiyeti yok. Asıl olan niyettir. Ki bir kömbe de olabilir kurban, bir bisküvit de olabilir. Asıl olan şurası niyetindir. Birisi de bunu yerine getirmek istiyorsa bu yoktur deme hakkını da kimse kendinden görmemeli diye düşünüyorum hocam.